Edirne'nin Havsa ilçesine bağlı Naipyusuf köyünde yaşayan Salih Karakoç, pahalılıktan şikayet ederek emekli maaşıyla geçinemediğini söyledi. 37 yıl bakkal işleten babasının ekonomik koşullarını hatırlatan Karakoç, eskiden her hafta köfte ekmek yiyebilirken artık poğaça ve simit gibi daha ucuz yiyeceklerle yetinmek zorunda kaldığını söyledi.
1974'te Kıbrıs Savaşı olurken babam beni Havsa'ya getirirken 3 günde bir köfte ekmek yerken şu anda düştüğümüz halimize bak. Bir simit, bir çaya düştük. Ha, gel de burada emekli maaşınla geçin 2500 lirayla.
Ama
Emekliler yılı yani.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir Yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
20 sene, babam 37 sene bakkalcılık yaptı esnaf. Her gelişte, her hafta köfte ekmek yerken şimdi poğaça simite kaldık. Onu bile öde veresiye yazdırıyoruz onu.